Kardelen Hanım paralel park yapmaya geliyor. Geri vitesi aldı. Şimdi sol aynadan duba bir, duba iki, kaldırımdaki sarı çizgi gördüğünde durdu. Çok güzel. Şimdi direksiyonu topladı. Duba ile aynı hizaya geldi. Tam sol yaparak geri manevraya devam ediyoruz. Ve aracımızı park etmiş olduk. Nasıl oldu mu parkımız?
Oldu. Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Çok güzel park ettim. Park sorunumuz kalmadı.
Evet.